Dün de Demokrasi Meydanı'nda İstanbul'daki stüdyomuzda Kültür ve Turizm Bakanı Ersoy vardı. Dün pek çok haber sitesinde ve televizyonda da haberleri aktarıldı. Kanal D ana haberde de kaynak gösterilerek de haber kullanıldı. Onlara da emeğe saygı gösterdikleri için Kanal D'deki meslektaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Kültür ve Turizm Bakanı'na pandemi nedeniyle zor durumda olan kültür sanat dünyasının emekçilerinin nasıl destekleneceğine dair bir soru sormuştum. Siz o yanıtı izlerken ben de Demokrasi Meydanı'na ana muhalefet partisi lideri Sayın Kılıçdaroğlu'nu davet ediyorum.
Bizim bu mağduriyetimize çözüm bulmasını istiyoruz.
Müzisyenler de zor durumda Sayın Bakan. Çünkü mesela müzisyenler bu pandemi nedeniyle iş yapamıyorlar.
Tabii.
Onlar için ne yapıyorsunuz, ne düşünüyorsunuz?
Müzik Hayattır diye bir proje yaptık. Müzisyenleri, sanatçıları ve müzik teknisyenlerini de kapsayacak. Beklentimiz 15.000 kadar kişinin bu projede yer almasını sağlamak müzisyenlerin. Bu şekilde onlara destek de olmuş olacağız. Aralık ayı itibariyle de ödemelerini yapmaya başlayacağız.
Eğlence mekanları, sinemalar, tiyatrolar aylardır salgın nedeniyle kapalı. Sanatçılar, müzisyenler mağdur. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy eylemlerle sesini duyurmaya çalışan müzisyenlere Aralık ayından itibaren ödeme yapılacağını duyurdu. Sinemalar için de 15 milyon liralık bütçe ayrıldı.
Yerli film gösterim desteği adı altında sinema salonlarına 15 milyonluk bir destek paketi hazırladık. Şimdi başvurular başladı. Yılbaşı itibariyle de ödemelerini yapacağız.
Çalar Saat'te İsmail Küçükkaya'nın konuydu. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy sadece sinemalar için değil tiyatrolar için de harekete geçildiğini açıkladı. Sanatçılar uzun süredir gelirsiz, dijitalleşmeyle bunun önüne geçilmeye çalışılacak.
Özel tiyatrolar en çok gündemde olan, siz de biliyorsunuz, konuşuluyor.
Evet.
Onlarla şöyle bir şey yaptık. Geçen yıl 6.1 milyon olan desteklerini bu yıl 21,5 milyona, tam 3,5 kat arttırdık. Tiyatroyu oynuyorlar, biz dijitale kaydediyoruz, sonra kendi sitelerimizde gösteriyoruz.
Oyunu.
Bunlar için de bir bedel ödüyoruz.
Ve turizm salgın nedeniyle 2020 yılının %70 daralmayla kapanacağını öngörüyor Bakan Ersoy. 2021'de ise hızlı bir toparlanma bekleniyor.
Türkiye olarak yıl sonunda hemen hemen netleşmeye başladı. %70 daralmayla bu sezonu kapatacağız gibi gözüküyor. %100 bir minimum büyümeyle, 30-31 milyon rakamlarıyla bir V çıkışla 2021'i tamamlarız diye düşünüyoruz.
Zaman alacak.
Uzaktan eğitimle birlikte okul servisi sektöründe de ciddi sıkıntılar yaşanıyordu. Veliler 2 gün için ücretin tamamını ödemek istemiyordu. İstanbul'da ücret düzenlemesine gidildi. Okullar haftada 2 gün olursa aylık tarifenin %60'ı, 3 gün açık olursa %75'i, 4 gün açık olursa %90'ını ödeyecek veliler.
Kasayla kullanımlı olmak için.